1970 yılında Stanford Üniversitesi'nde bir psikoloji profesörü ilginç bir deney yapmaya karar verir. Ve bu deney için 16'sı kız, 16'sı erkek olmak üzere yaklaşık 4 yaşında 32 küçük çocuğu üniversiteye davet ederler. Çocukları tek tek bir odaya alırlar ve odada yanlarında bir yetişkin onlara bir marshmallow uzatır ve şunu söyler. 15 dakika sonra geri döneceğim. Bu marshmallow senin, istersen yiyebilirsin. Fakat geldiğimde hala burada duruyorsa ve yemediysen sana ikinci bir marshmallow daha vereceğim der ve odayı terk eder çıkar. Yetişkin odadan çıktıktan sonra çocukların yaklaşık 3'te 2'si marshmallowları hemen anında mideye atıp afiyetle yerler. Kalan 3'te 1'i 15 dakikalık süreyi bekler ve yetişkin geldikten sonra ikinci marshmallowları hak ederler ve ikisini birlikte yerler. Deney bu noktaya kadar çok ilginç görünmemekle beraber daha sonra marshmallow deneyi olarak tarihe geçecek olan bu deney esas bundan sonra ilginçleşmeye başlıyor. Bu çocuklar 15 yıl boyunca birçok kriter üzerinden incelenmeye ve izlenmeye devam ediliyorlar ve okuldaki başarı puanları, problem çözme becerileri, birçok farklı başarı kriterleri ve üniversiteye giriş performanslarına kadar birçok kriter açısından izlendiğinde bu 15 dakikalık süreyi bekleyen 3'te 1'lik kısım çok daha yüksek bir başarı performansı gösteriyor. Daha sonra literatüre hazzı erteleme becerisi olarak geçecek olan bu beceri bu çocukların başarılarındaki en önemli faktör olarak görülüyor ve bugüne kadar yapılan birçok çalışma IQ gibi başarı için kriter olarak görünecek faktörlerden dahi çok daha önemli olduğu bugün artık ispatlanmış durumda. Dolayısıyla bugünün konusu hazzı erteleme ve hazzı erteleme becerisinin hayatımızdaki yeri, hayatta istediklerimizi gerçekleştirmekteki etkileri üzerine konuşuyor olacağız. Hazzı erteleme meselesi özellikle çocukluk döneminde geliştirilmesi önemli becerilerden biri. Bugün çocuk yetiştiren ve çocuk yetiştirirken de bir pedagogla bu konularla ilgili kitaplarla yolu kesişen birçok ebeveynin bileceği gibi çocuklara vermemiz gereken, elde etmelerine yardımcı olmamız gereken önemli becerilerden biri hazzı erteleme. Bugün artık günlük hayatta belki birçoğumuzu çok zorlayan sosyal medya kullanımı, o çocuklara sunulan marshmallowlar gibi önümüze sunduğu küçük küçük şekerler bizi sürekli uzun vadeli hedeflerimiz, o gün içerisinde yapmak istediğimiz ya da yaşam kalitemizi önemli ölçüde arttıracak kendi hayatta istediğimiz şeylere ulaşmamızla ilgili zamanımızdan çalıp bazen onun içinde kaybolmamıza sebep olabiliyor. Bunun önemli sebeplerinden bir tanesi beynin çalışma mekanizmaları içerisinde Ki ödül mekanizmaları, daha önceki bir videoda ilkel beynin hayatımıza etkileri üzerine konuştuğumuzda oradaki ödül ve ceza sistemlerini yöneten yapıların ürettiği nörotransmitterlardan bahsetmiştik ve bunlar o anda bize haz verecek, o anda bizi iyi hissettirecek şeylere doğru gitmemize sebep oluyor. Oysa ki zamana daha geniş bir perspektiften baktığımız zaman uzun vadede istediğimiz, gerçekleştirmek istediğimiz şeyler var ve bu o anda bizi oraya götüren ve dikkatimizi dağıtan şeyler bizi aslında uzun vadeli hedeflerimizden, isteklerimizden, başarmak istediğimiz şeylerden uzaklaştırıyor. Bu noktada belki başarı ve hedeflere ulaşmak konusuyla alakalı bir iki bir şey söylemekte fayda var. Ben burada başarı derken kastettiğim şey kişinin kendi yaşantısında elde etmek istedikleri, daha mutlu, daha huzurlu, daha dengeli bir hayat yaşamak için ulaşmak istedikleri şeylerden bahsediyorum. Dolayısıyla hem bu videoda hem de hazırladığım bütün içeriklerde, hem gerek yazılarda, gerek videolarda başarıdan bahsediyorsam burada kastettiğim başarı ya da hedeften bahsediyorsam burada bahsettiğim hedef, içinde bulunduğumuz sosyal yapıların, bu ailemiz olabilir, şirket, çalıştığımız şirket olabilir, toplumun dayattığı bir takım normlar olabilir. Onların gösterdiği hedefler ya da başarı kriterleri değil. Bizim birey olarak kendi yaşamımızda biraz önce söylediğim gibi daha dengeli, daha huzurlu, daha mutlu, daha yüksek bir yaşam kalitesi elde etmek için neyi başarmak istiyorsak ondan bahsediyorum. Dolayısıyla hazzı erteleme meselesine buradan baktığımızda eğer bu ilkel beyin sistemlerimizin bir etkisi ise ve o anda o beyin sistemlerinin zamanı bilmemekten dolayı o anda onu istemesinden kaynaklanan ve içine düştüğümüz bir tuzaksa buradan çıkmak için ne yapabiliriz? Buradan çıkmak için teorik olarak yapmamız gereken şey, modern insan olarak bir tek bizde beynimizin daha üst kısımlarında olan düşünen rasyonel beynimizi kullanmak ve onu ilkel beynimize karşı daha güçlü bir pozisyona getirmek. Nasıl yapabiliriz bunu? Eğer neye ulaşmak ve neyi başarmak istediğimizle ilgili kafamızda bir takım kriterler belliyse, özellikle spesifik bir konudan bahsediyorsak ki hedefleri gerçekleştirmek için olması gereken kriterleri konuşurken en önemli kriterlerden birinin, yani SMART'ın ilk harfi olan spesifik olduğunu söylemiştim. Bu konuda da spesifik bir konu üzerinde rasyonel zihnimizi kullanarak zamanda biraz hareket etmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Diyelim ki spesifik bir konu seçtiniz. Bu konu, bu hazzın ertelemesi meselesi genelde hangi konularda karşımıza çıkar? Gerçekleştirmek istediğim şey başarı her neyse zaman alan, efor isteyen bir şeydir ve ona ulaşmak için dikkatimizi dağıtan şey İşte sosyal medya olabilir. Daha sağlıklı bir vücut elde etmek istiyoruz. Spora gitmekle ilgili üşenmek ve bizi yine dikkatimizi dağıtan onun yerine oturup bir film izlemek, işte yine sosyal medyada vakit geçirmek olabilir. Ya da beslenmeyle ilgili takip ettiğimiz bir yol haritası varken karşımıza çıkan bir yemek istediğimiz bir marshmallow olabilir. Bunlar her neyse bizi uzun vadeli hedeflerimizden geriye çeken ve önümüze çıkan engeller olarak düşünebiliriz. Eğer durum böyleyse şöyle bir yol izleyebiliriz. Mesela uzun vadede eğer konu neyse spesifik bir konuyu düşündüğünüzde onu zihninizde canlandırın. Ve o konuyla ilgili olarak bundan bir süre sonra bu konuya ve sizin o hayali ne zaman gerçekleştirmek istediğinize bağlı olarak değişir. 6 ayda olabilir, 1 yılda, 3 yılda, 5 yılda bilmiyorum ama spesifik bir konu ve mümkünse spesifik bir zaman seçin. Ve daha sonra bu konuyla ilgili olarak en olmak istemeyeceğiniz durumda kendinizi canlandırın. Belki gelecek zamanda bir aynaya baktığınızı düşünün ve kendinizi tam olarak en gerçekten olmak istemeyeceğiniz durumda bir düşünün. Ve o halinize bakıp şunu sorun. Bu durumda olmamak için kaçınmam gereken neler var? Bu durumda olmamak için kaçınmam gereken neler var? Neler duyuyorsanız, neler düşünüyorsanız onları bir not alın. Bu soruyu belki daha kolaylaştırmak için kaçınmam gereken 3 şey nedir diye sorup daha spesifik hale de getirme şansınız var. Daha sonra geri dönün. Bunları bir kenara koyun. Bu sefer kendinizi bu konuyla ilgili olabilecek en iyi pozisyonda, en iyi noktada, tam olarak istediğiniz yerde hayal edin, canlandırın. <clears throat> Ve bu sefer gelecek aynasına bu şekilde bakın. Tam olarak olmak istediğiniz yerde olduğunuzda nasıl biri görüyorsunuz? Buna mümkünse biraz zaman ayırın. Yani kendinizi tam olarak görün. Belki etrafında 360 derece dönmeye çalışın. İnsanın görselleştirme yeteneği bunu yapmasına izin veriyor. Nasıl davranıyorsunuz? Üzerinizde neler var? Nasıl bir ortamdasınız? Hareketleriniz nasıl? Konuşuyorsanız konuşmalarınız nasıl? Kendinizi olabildiğiniz en iyi noktada bir süre canlandırdıktan sonra bu sefer o gelecekteki size şunu sorun. Bu noktaya gelebilmek için yapmam gereken neler var? Bu noktaya gelmek için yapmaya değer, katlanmaya değer neler olabilir? Ve şimdi oradan aldığınız cevapları da alın getirin. Ve bunu ne zaman bu hazzı erteleme konusunda kendinizi zorlanmış buluyorsanız her seferinde yapmaya çalışın. Bu çalışmayı yaptığınız zaman tipik olarak şöyle bir şey elde etme potansiyeliniz var. Zamanı ve zaman perspektifini genişlettiğinizde zihninizin rasyonel düşünen ve sizin hayatınızı bütün alanlarıyla düşünebilen kısmını güçlendirmiş ve onun üzerinde çalışmış oluyorsunuz. Ve bu ister istemez beyninizin ilkel sistemleriyle düşünen rasyonel tarafı arasındaki mücadelede düşünen tarafı güçlendiren bir şey olur. İkincisi, Gelecekteki istemediğiniz haliniz ve gelecekteki istediğiniz halinden gelen bilgiler sizi bugün oraya doğru gitmek için neler yapmak istediğinizi söyler ve sizi oraya doğru harekete geçirmek ve sizin karşınıza çıkan işte 2 dakika sosyal medyaya bakayım, bugün spor yapmayayım, yarın yapayım, ya da biraz şu filmi izleyeyim de ondan sonra şu işe bakarım gibi tuzaklara düşmeniz konusunda daha uyanık hale getirebilir. Dolayısıyla toparlarsak hazzı ertelemek, yani o 4 yaşında çocukların yapabildiği şey bugün bizim için de çok kıymetli, çok değerli bir beceri. Bu becerinin ne kadar farkında olursak, ne kadar bunda ilerlersek, kendimizi iyileştirirsek o kadar yaşam kalitemizin artması ve istediklerimize ulaşmak konusunda güçleniriz. Bu da bizi hem kendimiz için hem etrafımızdaki sevdiklerimiz, önemsediğimiz insanlar için daha iyi bir noktaya doğru ilerlememize yardımcı olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen konuyla ilgili soru, görüş ve önerileriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmına yazın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı da unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.